Kolay gelsin Yüsra. Misafirlerine ne hazırlıyorsun?
Kendi kültürümüze ait soğumada hazırlıyorum dış ses.
Gösterir misin kepçenin ucuyla?
Şöyle lezzetli lezzetli yaptım. Bu bir akşam önceden bekletilmesi gerekiyor. İçinde badem özü yağı, badem sütü, şeker ve su var.
Pişmesi uzun sürer mi?
Biraz kaynaması gerekiyor. Evet, şimdi hazırlayacağım.
Karşılaman istediğin etkiyi yaratmadı bence.
Bence kıskandılar çünkü kimse böyle bir şey yapmadı. Ben haftalardır uğraşıyorum, hem çalışıyorum. Yani okumamı, çalışmamı sorun etmiyorum. Çok güzel özel sunumlar hazırladım ve çok güzel karşıladım diye düşünüyorum.
Hafta boyunca kimi kendine rakip gördün?
Hiçbiri umurumda değil. 3 gün bunu görmüş oldum ki evime de astım zaten. Umurumda olan şeyler her geçen gün azalıyor.
Aa, fincanın içine ne attın?
Badem.
Keşke eldiven taksaydın.
Ben hijyene çok dikkat eden bir kızım dış ses. O yüzden şöyle atıyorum. Gönül rahatlığıyla içebilirler.
İçeceğin yanında başka bir şey olacak mı?
Yanında bir de Türk lokumu veriyorum.
Sunumun hazır gibi. Ben içeri geçiyorum. Salonda görüşürüz. Şimdiden sana bol şans.
Tamam dış ses, hemen geliyorum.
Geldi galiba. Geldi. Hepimizde bir sessizlik hakimdi.
Ben size soğumada yaptım.
Ne yaptın?
Soğumada.
Soğumada.
Evet, Yunanistan'da böyle yeni gelinlere veya düğünlerde bu şekilde içecek ikram ediliyor. Ben de size yapmak istedim.
Yani bunun muhteviyatı. Şimdi bunları tanıdım, badem.
Evet, badem.
Diğer içinde ne var peki?
İçinde de badem özü yağı ve badem sütü var Aslı Hanım. Bir de yanına Türk lokumu koydum. İki kültürü bu şekilde birleştirdim.
Birleştirdi. Aa, çok güzel.
Afiyet olsun.
Vallahi harika.
Çorba gibi görünüyor sanki.
Denersen çorba olmadığını fark edersin.
Badem seviyor musunuz?
Ben severim, evet.
Ben çok severim.
Tadı güzel bence.
Bayağı badem. Güzel.
Afiyet olsun.
Bakalım bir.
Biliyor musunuz böyle Hindistan cevizi yağı da koyuyorlar hani kahvelerin içerisine. Yağ yakıyormuş onlar. Bu da acaba yağ yakıyor mu? Ne oldu? Niye suratını ekşittin?
Çok yağlı geldi birden aslanım.
Zaten adı üstünde badem özü yağı var.
İlk gün Aliya'nın yaptığı içeceği eleştirdin. Ağzımız buna alışkın değil dedin. Şimdi sen de bize damak zevkimize uymayan bir içecek hazırlamışsın. Keşke normal standart bir şeyler yapsaydın da içebilseydik.
Bana çok yağlı geldi ama tadı güzel. Yöresel bir lezzet kullanmış.
Benim hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Peki sunum tabağı vesairesi bir sadelik var değil mi?
Sunum tabağı evet. Evet, sade, güzel. Altına koyduğu peçetelik de güzel. Güzel.
Hı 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 hı.
Genel anlamda.
Aliye not alıyor.
Aliyeciğim not mu alıyorsun canım?
Evet aslanım.
O alırken ben devam edeyim.
Tamam canım. Sen devam et, sana en son geleceğim.
Bu tırnaklarla mı yaptın canım bunu?
Heh.
Evet canım, gayet hijyenik.
Ay çok hijyenik gerçekten. Neyse sade ve güzel buldum. Evet şık.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Tadını pek fazla beğenemedim ama güzel olmuş sunumu.
Hı.
Çok yağlıydı aslanım ama tadı tatlı.
Teşekkür ederim.
Tatlı, evet. Tabii.
Teşekkür ederiz emeği.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Evet, demek ki bunu pek Türkler çok içemiyor mu, kullanmıyorlar, yoksa duymuştuk, çoktan duymuştuk eğer ki hani özümsemediler çok fazla herhalde.
Aynen, evet, kullanmıyor. Aynen.
Türkiye'de ilk defa içiyorum ben de.
Şöyle bazı marketlerde ben görmüştüm bunların hazırları satılıyor.
Ha.
Ben bir yani dün gece yaptım, bekletilmesi gerekiyor. Biraz özenle hazırladım size.
Ay canım, çok teşekkür ederiz. Vallahi ilk defa senin elinden tattım.
Afiyet olsun.
Evet Aliye.
Sunumlarıyla ilgili beğenmedim açıkçası. Çünkü bu tabaklar ya sabah yani kahvaltı takımından almış gibi duruyor veya akşam yemeği takımından almış gibi duruyor. Onları beğenmedim. Altına başka bir şey kullanabilirdi, supla gibi. Ama yöresel içecekleri için çok yağlı. Ben beğenmedim.
Senin çakçakından iyidir.
Ben yağlı olabilir sana göre. O da yöreseldi.
Bak hepimizin dudakları parladı.
Evet, o kadar yağlı.
Parlatıcı sürmüş gibi olduk değil mi? Bak bak sen.
Hindistan cevizi. Evet.
Bak seninki de parlak. Demek dudakları parlatıyor. Lipstick gibi ha?
Dudak parlaklığı için kullanabiliriz aslanım.
Evet, bence de. Bence de.
Çok komik. Hayatlarında görmeyecekleri bir şey yaptım. Tabii ki de kıskanıp bu şekilde yorum yapmaları çok normal.
Şimdi bunların fiyatını öğrenelim o zaman tepsilerin.
Bunlardan 12 tane var. Onlar yani 600-700 TL'ydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Lokumları koydun.
Evet, lokumları, onlar hepsi takım bu şekilde.
Kap. Öyle mi?
İyi o zaman o bardak
Evet evet, takım.
O zaman kahvaltı takımı.
da içinde.
Evet, bardak.
Böyle bardakta. Bunlar takım.
Aynen aynen takım.
Emeğinden dolayı teşekkür ederiz aslanım kendisine.
Rica ederim.
Ay canım kankanla aran bozuldu senin herhalde. Kötü yorum yapıyorsun.
Canım buraya kankalığa değil yarışmaya geldik.
Biz sizin gibi oyuncu değiliz. Neyse onu gösteriyoruz. Neyse.
Gördük geri kalan günlerde yaptığınız oyunculuğu, yarışmacılığı.
Aynen gördük. Gayet adaletliydik.
Çok iyi gördük. Adaleti konuşmuştuk arkadaşlar. Tanımını öğrenin de gelin.
İzlersiniz daha sonra.
Dün senin evinde konuştuk. Benim sana puanım.
Bir puan.
Benim sana puanım.
2.
Ben adaletin sende sadece A harfini görüyorum. Buradaki adaleti sağlayacak insanın Aslı Hanım olduğunu düşünüyorum.
Bunu yarın göreceksin dekorlarımla ve evimle.
Dünden biraz Gülay yaralısın galiba.
Evet Aslı Hanım, yani gerçekten emek vererek yapmıştım bazı şeyleri ve yaptıkları.
Hala. Evet. Evden çıkarken neredeyse Gülay ağlayacak gibi oldu.
Evet.
Ona da çok üzüldüm öyle. Seni görmek istemem açıkçası.
Ben de kendimi öyle görmek istemezdim ama biraz da oldum gerçekten. Ama bugün iyiyim. Haklı olan kazansın diyorum.
İnşallah. Hayırlısı olsun.
İnşallah.
Evet, salon yorumumuza geçelim istiyorum ben.